Suriye'de iki hafta önce ilan edilen ateşkese rağmen silahlar susmadı. Dahası son günlerde yaşananlar, uluslararası gözlemciler bir kenti ziyaret edip ayrıldığında şiddetin daha da yoğunlaştığını gösteriyor. Özel elçi Kofi Annan Birleşmiş Milletler üyelerine bu haberler endişe verici dedi, saldırıların sürmesini kabul edilemez diye niteledi. Ancak Birleşmiş Milletler gözlemci heyetiyle çözüm arayışına bir süre daha devam etmekte kararlı görünüyor.
Suriye'deki muhalif eylemciler ateşkes böyle olmaz diyor. Görüntüler Duma'dan. Muhalif kaynaklara göre dün yine kışlalarına çekilmiş olması gereken tanklar burada saatlerce ateş kustu. Daha pek çok kentten de asker ve tankların hala yerleşim merkezlerinin ortasında olduğuna dair pek çok haber ve görüntü var. Üstelik de Suriye yönetimi üç gün önce bir mektupla Birleşmiş Milletler'e tüm askerlerimizi çekmeyi tamamladık beyanında bulunmuşken. Buna karşılık Suriye hükümeti de Şam'da bir bomba patladığını, yine başkent yakınında askerlere bir pusu kurulduğunu, silahlı terör örgütü dediği grupların saldırılarını sürdürdüğünü söylüyor. on üç aylık krizi dindirmeleri için on beş adet Birleşmiş Milletler gözlemcisinden hem dünyanın hem de Suriyeli sivillerin beklentileri büyük. Duma'yı ziyaret ettiklerinde oluşan tabloda bunun kanıtı. Yaşadıklarını anlatmak isteyenler neredeyse izdihama yol açtı. Ancak daha sonra bu kişilerden bazılarının özellikle hedef alınıp öldürüldüğü iddiaları ateşkes planının mimarı Kofi Annan'ı endişelendiriyor. Annan, Güvenlik Konseyi üyelerine doğrulanırsa bunların kabul edilemez ve kınanması gereken bir durum yaratacağını söyledi. Haberlerin kaynağı Hama. Buradaki eylemciler hafta başında heyet ayrıldıktan sonra kırk kişinin otomatik silahlarla öldürüldüğünü söylüyor. Amerikan Dışişleri Bakanı Hillary Clinton iddialara tepki gösterdi.
It is uh, absolutely deplorable if there is uh, this kind of intimidation, harassment, and uh, possible violence against uh, those Syrians who have every right uh, to meet with and uh, discuss the situation with the monitors.
Bu tür sindirme, yıldırma, taciz ve şiddet olayları yaşandığı doğruysa bu son derece müessif bir durum. Bu Suriyelilerin gözlemcilerle görüşüp konuşmaya sonuna dek hakkı var. Gözlemciler bunun için orada.
That's what the monitors are there for.
Clinton, Birleşmiş Milletler'in planın başarısızlığı olasılığına karşı hazırlık yapmaya başladığını söylerken, Annan'ın sözcüsü şiddetin durup durup tırmandığını kabul ediyor. Ancak ülkenin bütününe bakıldığında azalma sağlayabildiklerini kaydediyor.
We've used all the words in the dictionary to describe the ceasefire.
Bu ateşkesi nitelemek için sözlükte var olan tüm sözcükleri kullandık.
It's shaky, it's precarious, it's, it's, it's uh, dangerous, it's risky.
Sallantıda dedik, hassas durumda dedik, riskli dedik, tehlikeli dedik ki hepsi de doğru.
It's all those things. But we cannot stop what we're doing.
Ama bu süreçten vazgeçemeyiz.
We need to deploy monitors as quickly as possible because they change the political dynamics on the ground.
Gözlemcileri bir an evvel konuşlandırmalıyız. Çünkü varlıklarıyla siyasetin dinamiklerini değiştiriyorlar.
Gözlemcilerin şiddet odakları arasında köşe kapmaca oynamaması için ilk aşamada ikişer gözlemci Hama ve Humus'a konuşlandırıldı. Annan da tüm kaygılara rağmen heyetin üç yüz kişilik tam kapasiteye bir an önce ulaşmasından yana. Hiç değilse gelecek ay ülkede yüz gözlemci olması hedefleniyor. Mavi bereliler sokaklara istikrar ve sükunet getirebilirse dikkatler planın asıl kritik bölümüne, siyasi diyalog ve reform alanına kayacak. Zira Birleşmiş Milletler yetkilileri henüz hiçbir ilerleme sağlanamayan bu aşamaya geçmeden krizin çözülebilmesini ve şiddetin mutlak şekilde son bulmasını beklemeyi akılcı bulmuyor.